Sizleri bu yükü beraber taşıyacağım can dostum Polat Alemdar'la tanıştırmak istiyorum.
Söylediğim gibi bizim bir derdimiz yoktur. Olursa kendimiz çözeriz. Tek kaldın diye saymayı mı unuttun Çakır?
Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin.
Bundan böyle uyuşturucu satışı sınırlandı. Abin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp kesilen cezayı kabul edecek.
Heh, sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyor. Kafa kesiyorum. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.